Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Evil Nun 1'e arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün kötü rahibe arkadaşlar, yani rahibeyi değiştireceğiz bugün. Bakın size gösteriyorum hatta kötü rahibenin, ben hepsini açtım. Burada orijinal, burada da rahibe mucizevi bir makyaj yapmış. Burada da robotik rahibenin bir kafası var. Kraliyet tacı ve ortaçağ miğferi. Gövdeler, gövde, orijinali, şövalye zirhi, kraliyet kıyafeti, yeni kıyafeti ve robot gövdesi arkadaşlar. Biz bugün şöyle bir şey yapacağız. Bugün arkadaşlar rahibeyi hangi boyutunu yapalım? Bugün arkadaşlar rahibeyi bence kraliyet modunda yapalım ya. Aynen, kraliyet yapalım şu rahibeyi. Evet, kolay. Evet, şimdi arkadaşlar bugün kraliyet rahibeyi oynuyoruz. Yani bugün kraliçe rahibeyi oynayacağız arkadaşlar. Evet, buraya da birazcık dekorasyon yaptım ben. Bakın duvarlar resmen böyle. Bayrakları falan da değiştirdim. Evet, şimdi arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Madem yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi rahibenin bir tipine bakalım. Rahibe şurada ritüelde. Şimdi rahibenin ritüeline bakalım. Oha, rahibeye bak. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar, şu anda rahibenin yeni tipi. Allah kaç lan. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi hemen yukarıdan küçük kabloyu almakla oyunumuza başlayalım. Evet, başladık oyunumuza. Kraliçe rahibe tam kraliçe olmuş ha. Tam bir kraliçe. Evet arkadaşlar, şimdi küçük kabloyu aldık. Rahibe de burada değil. Lan az daha aşağı atlıyordum he. Aşağı atlasaydım kesin yakalardı. Evet, rahibenin yeni tipini çok beğendim. 10 numara 5 yıldız. Bir sonraki videoda arkadaşlar devam edecek bu rahibenin yeni şeyleri. Ama çok rahibe videosu çektik. Hemen bu değiştirme serilerini bitirelim de sonra yeni oyunlara geçelim. Lan ne yapacaktım lan? Lan ne yapıyordum? Ha, yukarı çıkıp Levi yok, yukarı çıkalım, şakıyan balık ödülünü alalım.
Allah geliyor. Gelme. Gelme ne olur gelme. Ay geliyor. Kral rahibe, kral kral. Kaç. Ne haber lan? Aa abi, gizem videosu da gelecek. Evet arkadaşlar, gizem videosunda buraları bile araştıracağız. Gizem videosunda her yeri araştıracağız. O da ayrı bir konu da. Ben buradan nasıl çıkacağım? Şöyle. Şöyle çıkabilirim. Nereden çıktık? Buradan çıktık. İyi. Şimdi abi karşı tarafa geçelim. Yani şuraya. Şimdi arkadaşlar şakıyan balık ödülünü şu tarafa bir atalım. Attık. Şimdi levye burada mı? Evet, levye burada. Çok güzel yerde çıktı levye. Benim de tam istediğim yer burasıydı. Rahibe şu şakıyan balık ödülünü bırak. Oha abi, rahibenin tipi muhteşem. Muhteşem bir kraliyet tacı taktırdık rahibeye. Ley ley. Çabuk çabuk. Gel lan buraya. Oha geliyor lan. Dediğim sezonu galiba sinirlendirdi. Hadi hadi kaç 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 kaç. Rahibe zaten sinirli. Hop. Lan öyle değil. Öyle atmayacaktım. Oğlum öyle atmayacaktık. Yanlış attım. Hop. Abi yanlış atıyoruz. Nerede bu? Lan hadi kaçtık. Evet. Kancayı alalım abi. Evet arkadaşlar, şimdi hemen hızlıca şu vanaları kapatalım. Rahibenin yeni kraliyet taclarını beğendim. Oğlum rahibe müthişti lan. Rahibeyi bu haliyle sevdim ve orada neler oluyor? Ne oldu? Ne oluyor lan orada? Rahibe ikidir tahtayla uğraşıyor. Ne yaptı? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyor lan bu? Ya oğlum sen beni görmeyecektin. Sen başka yere gidecektin manyak. Eyvah kaçmamız lazım. Kaç kaç kaç. Şimdi abi <clears throat> kanalizasyona girmemiz lazım arkadaşlar. Bu rahibe de burada. Beni görürse gider.
Arkasında olduğumu bile fark etmedi lan. Oha. Aa, gördü. Boş olsaydı içine saklanabilirdi. Neyse. Şimdi bununla Ay, abi haydi rahibe gelecek. Şimdi oradan bir yerden rahibe gelecek. Tamam. Bir sonraki videoda arkadaşlar rahibenin zorluğu arttıracağız. Rahibenin yani rahibenin yine şeyini değiştireceğiz de. Bu sefer hard modda oynayacağım. Hard modu hiç oynamadık. Bu sefer hard modda oynayacağım. La gel lan buraya. Sen kimi kandırıyorsun? Allah, oradan nerede? Oradan değil, oradan değil de vanaların hepsi burada. Evet arkadaşlar, şu anda kesin gelecek. Hemen abi. Tamam, 2'ye 4 musluğu kapattım. Dedi bana. Elbette şu anda gidiyoruz abi. Şu balığın taklidini yapmak çok eğlenceli. Evet, son vanayı da kapatacağız işte. Evet arkadaşlar, son vanayı da hızlıca kapatalım. Evet, şimdi hızlıca son vanayı da kapattık. Tüm muslukları kapattım. Kanalizasyondaki su akışı kesildi. Tamam. Daha su akışı mu akışı olmaz. Şimdi bu rahibe nerede abi? Neredesin çok merak ediyorum. La! Tuvaletini yapıyor. Oğlum bu benim olduğum yerlere nasıl pusu kuruyor? Delireceğim. İnanılmaz bug 2. Allah! Geliyor lan. Lan! Lan sen şakıyan balık ödülünü niye oraya getiriyorsun? Manyak. Tam bir anlamaz. Hadi abi çabuk kaçalım. Çabuk. Hemen kanalizasyona girmemiz lazım. Hızlıca abi kanalizasyona gidelim.
Çok hızlı bir şekilde kanalizasyon. Haydi abi, haydi abi. Hadi hemen onu at. Evet. Alalım abi bunu. Şimdi. Evet. Attık. Tamam, buradaki şifreyi öğrendik. Öğrendim orayı. Abi şimdi. Evet. Buluyoruz şu anda. Şalter arıyorum. Aa, şalter burada çıktı. Kolay bulduk. Benim oynadığım versiyonda şalter hep orada çıktı. Şanssızlık. Şalter hep aynı yerde çıkıyor. Oğlum nereden beni niye görüyor? Buraya niye geliyor? Buraya gelmemen lazım senin. Git otur dinlen ya. Oha geliyor lan, vallahi geliyor. Oğlum çabuk. Hemen şuradaki şeyi almamız lazım arkadaşlar. Rahibe timsah yakalan. Bir timsah yakalansana rahibe. Ley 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 ley. Oyla. Eyvah, sıkıştırdılar beni. Sıkıştırdılar, kesin beni sıkıştırdılar. Lan oğlum rahibe geliyor. La kaç kaç. Oğlum rahibe geliyor. Timsah da burada yıkılmış. Abi. Kaçalım hemen. Hemen gidip şu bidonu koyacağımız yere fırlatayım. Evet şimdi hemen hızlıca şu bidonu şuraya atalım. Attım. Rahibe de geliyor. Oğlum rahibenin tipini merak... Tipi çok güzel abi. Böyle güzel bir tip mi olur ya? Tamam. Şimdi. Levye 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 levye. Evet arkadaşlar, levyeyi aldım. Levye ile çivilerin hepsini açabiliyoruz arkadaşlar. Ama şurayı da kırabiliyoruz. Tuğla kır. Fırlattık. Evet arkadaşlar, şu anda geliyor. Rahibe çok güzel oldu. Evet şimdi hemen bunu alalım. Evet şimdi şunu da girebiliriz aslında. Yok, şimdi girmeyelim abi. Evet şimdi timsahın orayı yıkması lazım. Timsah hadi şu yık şurayı, yık yık. Oraya bir balık koydum, haydi. La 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 la.
Oğlum rahibe geliyor lan. Hadi çabuk kaçalım. Orada bidonu gördüm. Su bidonu, bir tanesi de şurada. Şurada olduğunu biliyorum. Abi. Şimdi bunun gelmesi lazım. Evet. Bu şu anda lan yönünü değiştirdi. Abi yakalayamadı Allah'tan. Neyse bir kere yakalanalım mı? Bir kere yakalanmak istiyorum bilerek. Şunu atayım da şuraya, şunu şuraya atayım da yakalanalım. Tamam abi, bunu da attık buraya. Bir kere yakalanacağım sana rahibe. Senin için bir kere yakalanayım. Gel. Evet. Evet arkadaşlar, rahibe için bir kere yakalandım. Şimdi 13 dakika oldu. Evet şimdi gidip o son bidonu alalım, sonra şifreye girip manşonu alalım ve buradan kaçalım. Evet şimdi kanalizasyona tekrar gideceğiz arkadaşlar. Evet şimdi hızlıca aşağı. Evet aşağı iniyoruz. Evet şimdi kanalizasyona tekrar gideceğiz arkadaşlar. Hemen hızlıca buradan, tamam. Evet arkadaşlar, bilerek yakalanmak isterim. Rahibeyi üzmemek için tabii ki de bu. Bir kere yakalansak bir şey olmayacaktı. Evet arkadaşlar şimdi burayı açalım abi. Açtık. Su bidonu arıyorum abi. Su bidonu. Evet şurada. Ver onu bana. Tamam. Şimdi şu su bidonunu da şuraya bir atalım. Şimdi abi şunları takalım bir. Evet abi 2'ye 5, 3'e 5, 4'e 5 şimdi. Evet arkadaşlar sadece şifre kaldı. Şifreyi de girdikten sonra hızlıca gidelim arkadaşlar. Şifreye girdikten sonra abi daha bir şey kalmayacak. 7, 5, 4, 6. Evet arkadaşlar kapı açıldı ve şimdi manşonu aldık arkadaşlar. Şimdi rahibe gelmeden kaçırmamız lazım.
Evet, rahibe gelmeden kaçmaya çalışıyoruz. Evet, şimdi hemen hızlıca şunu döndürelim arkadaşlar. Döndür. Ve oyun bitti abi. Easy. Evet, timsah bizi böyle götürüyor arkadaşlar. Abi bu kadar da kolaydır yani. Ve arkadaşlar okuldan bu şekilde kaçtık. Ne oldu lan kraliçe rahibe? Kalırsın öyle çekicinle. Tipe bak, krala bak. Kraliçe rahibe öyle kalırsın. Hadi görüşürüz. Ve arkadaşlar bitti. Evet arkadaşlar, bu videonun da böylelikle sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.